Çok değerli Darendeliler. Darendemiz yedi bin yıllık geçmişi olan, tarihi derinlikler olan bir ilçemiz. İçerisinde D üç yüz karayolu geçen nadir ilçelerimizden birisi. Yeniköy bölgesinde milattan önce bin yıl, bin yıl önce ve bugün hesapladığımızda üç bin yıllık geçmişi olan aslan taşlarımız. Geçtiğimiz aylarda Eylül ayının yirmi altısında Sivas Tabiat Varlıkları Kurulu bir kararla taşınması ile ilgili bir karar aldı. Tabii biz durmadık. Darende aslan taşlarını vermeyecek. Aslan taşlar yerinde kalacak, taş yerinde ağırdır. Biz üst kurula itirazımızı yaptık. Sonuna kadar takipçisi olacağız ve Darendemizin bu tarihi eserini hiçbir yere göndermeyeceğiz. Gönderme, gönderilmemesi için de elimizden geleni yapıp gerekirse bütün Darende'yi buraya yığıp ve taşlarımızı vermeyeceğiz. Bu konuda kamuoyunu da bildirme, ilgilendirmek istiyorum. Biz itirazımızı yaptık. Üst kurulda görüşeceğiz. İtirazımızı yazdık. Sonuna kadar da takipçisi olacağız.
Başkanım, bir kazı çalışması olacak mı burayla alakalı?
Evet, yani kazı çalışması var, yapılacak. Taşlara verilecek bir zarar yok kazı taşında, şey, kazı çalışmasında.
Evet.
Kazı çalışması rahat bir şekilde yapılabilir ama taşların buna bir engelliği yok.
Kararda aslanların e, korunması için böyle bir karar alındığı yazıyordu ama
Yani üç bin yıl kendini koruyan aslan üç bin yıl daha, beş bin yıl daha korur.
evet.
Aslan her zaman kendini koruyan bir varlıktır.
Evet. Bununla ilgili belediyenin yol ve tabela çalışması olacak mı Sayın Başkanım?
Evet, biz göreve geldiğimizde e, yolu yoktu ve yolunun hem e, kumlanmasını, düzeltmesini yaptık. E, ha, bununla da sınırlı kalmayacağız. Bundan sonra hem e, tabelalarını sıklaştıracağız hem de yolunu daha da iyi bir hale getireceğiz. Çünkü burada kazı çalışması yapıldığı, yapılacağı zaman e, bölgeye araçlar rahat gelip gitmesi için yolu da en kısa zamanda yapacağız inşallah.
Kazı